Bugün 22 Şubat Pazar 2015 yılı. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Ama şu ana kadar bana en büyük sürprizi Google yaptı. Çok şaşırdım. Daha önceden bundan bilginiz olan arkadaşım var mıydı bilmiyorum ama şöyle bir hizmet. Ünlüler için biliyorsunuz Google bazen veyahut da önemli olaylar için görselini değiştiriyor açılış sayfasındaki. Ben de sayfamı açtığımda bir doğum günü sürpriziyle karşılaştım. Ama tabii bunun bana ait olabileceğini hiç düşünmemiştim. Acaba dedim olabilir mi dedim. Böyle bir şey geçti aklımdan ve dokundum. Dokunduğumda sizin de gördüğünüz gibi Google'da kayıtlı sayfam ortaya çıktı. Gerçekten çok şaşırdım. Google'un böyle bir hizmeti yaptığını daha önce bilmiyordum. İlk defa karşılaşıyorum. Bu da bir şans. Yani bugün Google'a hiç girmeyebilirdim. Siz inanmayanlar için yeni bir sekme açayım. O sekmeden tekrar gireyim. Gördüğünüz gibi Google benim doğum günümü kendi dilince de en güzel şekilde kutladı. Teşekkürler Google.